Bugün 7 Mart 2025. Burası Ordu Kabadüz Merkez Camimiz. Herkese selamun aleyküm. Bütün cümle Müslüman aleminin Ramazan'ını, iftarını, sahurunu tebrik ederim. Bu akşam bu camimizde Ordu'dan gelen hocalarımızla ikinci sefer herhalde, bilmiyorum, öyle mi hocam?
Evet.
İkinci sefer.
Enderun usulü.
Ben de
Enderun.
Evet. Bu Enderun usulü Camimizde namaz kılacağız.
Teravih.
İnşallah ilahili. Gerisini de hocam siz anlatın. Ben size alayım.
Evet. Merkez Camimizde bu akşam ikincisi gerçekleşecek olan Enderun usulü teravih. Yani Osmanlı zamanından gelme bir teravih çeşidi diyebiliriz buna.
Gelenek mi diyelim?
Geleneğimizde var, evet. İnşallah Ordu'dan gelen ekip her dört rekatta selamladıktan sonra arada böyle ilahi ve kasidelerle, salatü selamlarla manevi anlamda daha güzel coşmamızı ve huşu içerisinde namazımızı eda etmemizi sağlayacaklar inşallah. Bu imkanları bizlere sunan başta müftümüz Davut Hoca olmak üzere ve bizi kırmayıp da buraya gelen hoca ekibi arkadaşlarıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Kendilerinden Allah razı olsunlar. Ben de buradan tüm Müslüman aleminin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyor. Birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur içerisinde bayrama ermeyi Rabbim cümlemize ve bilad-i İslamiye'ye nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.
Herkesi de bu akşam bekleriz inşallah.
Evet.
Çocuklarıyla, aileleriyle beraber.
İnşallah.
Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Bize bu röportajı yaptığınız için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol. Ordu Kabadüz ilçemizin teravih namazından önceki gece görüntüsü.
Ne yapıyorsun?
İyi, namaza gidiyoruz.
Abi Mustafa Hoca da çek, kaçıya bak kaçıya.
Kaçmaz o ya.
İki Mustafa yan yana giderken çek.
Hay yaşa. Allah kabul etsin enişte.
Sağ ol, sağ ol.
Tabii sen burada yoktun da. Bir şey.
Evet, Kabadüz Merkez Camimiz.
Taksi nerede taksi? Taksi taksi al.
Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hocam hoş geldiniz.
Enderun teravih namazı kılmaya geldik inşallah. Allah hayırlara vesile etsin.
İnşallah. Allah kabul etsin.
Enderun usulü olacak bu akşam inşallah. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar herkese.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Bir şey.
Sağ ol Ferhat abi. Biz de Enderun usulü namaz kılmaya geldik, teravih namazı. Müftülük duyurmuştu. Allah nasip ederse, Allah kabul ederse namaz kılmaya geldik. Ordu'dan geldik. Hocamla.
Tamam. Hoş geldiniz, seva geldiniz.
Allah kabul etsin. Namaza geldik.
Evet, Rafi'im.
Teravih namazı kılacağız Allah izin verirse. Allah kabul etsin inşallah.
Bu sene ikincisi değil mi?
Bu sene ikincisi olacak. Bir de ayın 21'inde kılacağız kısmet olursa. İnşallah.
Evet hocam, bu gece ikincisini kılacağız inşallah.
İkincisini kılacağız. Enderun usulü, Osmanlı usulü. Allah kabul etsin. Allah nice böyle namaz kılmaları bize ulaştırsın. Sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Evet, Hami yeğenim. Hey, buraya baksana ya.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Nice senelere.
Sağ ol. Mehmet Ali Çiçek eniştem. Allah kabul etsin.
Eniştem de geldi.
Hadi sen çekelim.
Ay sağ ol. Allah kabul etsin doktorum.
Müftü bakayım müftü.
Şimdi namaza başlayacağız. Allah herkesin namazını kabul etsin.
دعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية الله وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. Evet, bugün Ordu ilinden hocalarımız teşrif ettiler. Beraberce inşallah Enderun usulü bir teravih namazı kılacağız. Teravih kelimesi tervihe kelimesinin çoğulu. Tervihe rahatlamak demek. Aralarda bizleri okudukları ilahilerle dinletecekler. Okunan namazdaki makam ile beraber okunan o kıraat de bizleri dinlendirecek inşallah. Bu akşam böyle bir Enderun usulü teravih namazı kılmış olacağız. Hocalarımıza sizlerin huzurunda teşekkür. Tamam, o zaman beraberce sünneti kılalım. Sonra beraberce teravihimizi kılacağız. Allah!
Hoş geldiniz.
İlahe illallah Muhammedur Resulullah. Merhaba, merhaba, şehri siyam, merhaba, merhaba.
Merhaba, şehri Ramazan, merhaba. Ya Hannan, ya Mennan, ya Zel Cudi vel İhsan, sebbit kulubena alel iman, nercu affeke vel gufran. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan, merhaba, merhaba. Allahümme salli ala Muhammed. Gelip 11 aylık yoldan gelip bir ay bize mihman olur, bir ay bize mihman olur. Yarın bize şefi olur, yarın bize şefi olur. Şehri Ramazan merhaba, şehri Ramazan merhaba. Müminlerin bayramısın, müminlerin bayramısın, dertlilerin dermanısın, dertlilerin dermanısın. Hakkın bize ihsanısın, Hakkın bize ihsanısın. Şehri Ramazan merhaba, şehri Ramazan merhaba. Allahümme salli ala Muhammed. Benim medet aman Allah'ım. Elim dolu siyah, amelim tekmil günah. Sensin kuluna bela, medet aman Allah'ım.
Halim yaman sultanım, sensin kuluna penah, medet aman Allah'ım, halim yaman sultanım. Allahümme salli Muhammed kahrolur gider. Kimi tevbe eder, eder, eşkıya gider. Allah Allah. Kimi inat eder, eşkıya gider. Salli ala Muhammed. Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena amennâ bimâ enzelte vettebe'nâ r-rasûl.
Fektubnâ ma'aş-şâhidîn.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Allahümme salli ala Muhammed.
Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel Aliyyil A'la.
الوهاب.
اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Hocalarımı da şöyle bir alalım. Hocalarımıza da bir anımız olsun. Bir dahaki sefere geldiği zaman cemaati daha fazla inşallah yapacağız. Hocam, Hüseyin Hocam buyurun.
Allah herkesin teravih namazını kabul etsin. İnşallah Kadir gecesine, Ramazan bayramına ulaştırsın inşallah cümlemizi sağlıkla.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Üşüdük ya.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hocam Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Ne güzel oldu. Çok hoş oldu. Evet Yusuf abi, Allah'a emanet olun. Evet, evet. Hakikaten çok güzel oldu. Çok çok. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Bu Enderun usulü hakikaten Allah tekrarını nasip etsin inşallah. Mustafa Hocam, burada mı? Allah kabul etsin. Ha, ben şimdi
Allah kabul etsin. Hoş geldiniz hocam.
Allah kabul etsin. Hoş geldin. Allah kabul etsin. Hocam, Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yunus, Yunus, bize bir hatıra fotoğrafı al. Hocam, Şöyle sizi böyle alayım.
Hüseyin Hocam. Dolaş, dolaş.
Herkese hayırlı akşamlar, sağlıklar, mutluluklar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.